O zaman siz harp sahasından uzaklaşıyor ve kimseye dönüp bakmıyordunuz. Peygamber ise arkanızdan sizi çağırıyordu. Böylece Allah sizi keder üstüne kederle cezalandırdı. Ta ki elinizden gidene ne de başınıza gelene üzülesiniz. Çünkü Allah yapmakta olduklarınızdan hakkıyla haberdardır. Burada zikredilen keder üstüne keder, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ölüm haberinin yayılması, yaralanmalar, öldürülmeler, müşriklerin muvaffakiyeti, ganimetin elden gitmesi ve Allah'ın yardımından mahrum kalmaları gibi harp esnasında sahabelerin çektikleri çok büyük sıkıntılardır. Aklı başında olan insan ne dünya umurundan, işlerinden kazandığına mesrur olur, sevinir, ne de kaybettiği şeye mahzun olur. Zira dünya durmuyor gidiyor, İnsan da beraber gidiyor. Sen de yolcusun, sen de gidiyorsun. Bak, ihtiyarlık şafağı kulaklarının üstünde tulu etmiştir, doğmuştur. Başının yarısından fazlası beyaz kefene sarılmış. Vücudunda tavattun etmeye, yerleşmeye niyet eden hastalıklar ölümün keşif kollarıdır. Maza bununla beraber ebedi ömrün önündedir. O ömürde bakide göreceğin rahat ve lezzet ancak bu fani ömürde say ve çalışmalarına bağlıdır. Senin o ömrü bakiden hiç haberin yok. Seni ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan.